Işıkta bekleyen otomobile arkadan çarptı, bir araç hurdaya döndü, iki kişi yaralandı. Kaza Antalya'nın Serik ilçesi Serik-Manavgat yolu üzerinde meydana geldi. Yurt dışından Türkiye'ye tatile gelen Ahmet D'ye arkasından gelen Muzaffer Arda C yönetimindeki otomobil arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle lüks jipte ufak çaplı hasar meydana gelirken bir araçta büyük çapta maddi hasar oluştu. Kazayı görenlerin yüz on iki çağrı merkezine ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Bu sırada yolda herhangi bir kazanın daha yaşanmaması için emniyet güçleri tarafından tek şeritli olarak trafiğe kapatıldı. Hurdaya dönen araçtaki Arda C ve aynı araçta yolcu olarak bulunan bir kişi yaralandı. Sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından yaralılar çevrede bulunan özel bir hastaneye kaldırılırken araçların yoldan çekilmesinin ardından yol tekrardan çift şeritli olarak trafiğe açıldı. Kazayla ilgili polis ekipleri inceleme başlattı.